Zaten biz arabamızı koyamıyoruz ki bina yapacak
Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti ve Gaziantep Barosu arasında gazetecilerin hukuki sorunlara karşı hukuki destek ve danışmanlık hizmeti alabilmesi için protokol imzalandı.
istiyorlar. O zaman yedi sekiz milyon istiyorlardı.
Allah rast getirsin başkanım.
Darısı baş.
Gazetecilerin mesleklerini yaparken karşılaştıkları zorluklarda hukuki destek ve yardım alınması, medya hukuk çalışmaları yapılması, atölye çalışmaları, iddianame okuma, mahkeme kararlarının yorumlanması, baro faaliyetlerinin kamuoyuna daha fazla duyurulması, farkındalık oluşturulması, eğitim, seminer, konferans gibi ana başlıkları içeren protokolü Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti Başkanı İbrahim Ay ve Gaziantep Barosu Başkanı İskender Kahraman imzaladı.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Güzel işler yapacaklarına inanıyoruz. Bundan önce de başkanımızın önemli hizmetleri olmuştu. Bu projeyi çok önemsiyorum. Yeri geldiğinde avukatlarımızdan hukuki anlamda eğitim ve söyleşiler düzenleyeceğiz. Ben tekrardan yeni görevlerinde değerli başkanıma ve yönetmenime başarılar diliyorum diye konuştu.
Öncelikle e, Gaziantep e, Gazeteciler Cemiyeti Başkanı ve yönetiminin ve diğer gazeteci arkadaşların bugünkü baromuza yaptığı ziyaretten dolayı teşekkür ediyoruz. Biz e, Gaziantep'in gündemini oluşturan, e, yerel gazetecilik faaliyetini yürüten e, ve Antep'in kalbi olarak gördüğümüz tüm gazeteci meslektaşlarımız sizin nezdinizde teşekkür ediyoruz. Her zaman Gaziantep Barosu'yla birlikte oldular. Gaziantep'in Barosu'nun e, el attığı, e, yanında durmaya çalıştığı her toplumsal olayda, her sosyal olayda e, bizlerle beraber olup sesimizi duyurmamıza yardımcı oldunuz. Bu konuda sizin nezdinizde tüm gazeteci meslektaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bugün de inşallah aramızda yapacağımız, imzalayacağımız protokolle de bu işbirliğini daha güçlü hale getirip e, tüm Gaziantep halkına ve gündemine dair e, iyi işler yapacağımızdan eminim. Bu protokol için de ayrıca teşekkür ederim.
Ben öncelikle değerli başkanıma, değerli yönetimine e, yeni görevlerinden dolayı kendilerini tebrik ediyorum. E, güzel işler yapacağına inanıyoruz. Bundan önce de değerli başkanımın önemli hizmetleri olmuştu baroya. E, ben kendilerini e, tüm arkadaşlarımın nezdinde kutluyorum, tebrik ediyorum. E, bugün Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti ve Gaziantep Barosu e, bir işbirliği protokolü yapacak. Bu işbirliği protokolünü önemsiyoruz. E, gerek demokrasinin, e, gerek hukukun savunuculuğu anlamında iki önemli e, birliğin bir araya gelip de e, gazetecilerin e, haber alma özgürlüklerinde, e, yaşadığı sıkıntılarda, davalarda e, değerli baromuz bize hukuki anlamda destek verecek.
Bir yerde danışmanlık yapacak. Biz yönetimimizle e, teklifimizi değerli başkanımıza ve yönetimine getirdik. Sağ olsunlar, bizleri kırmadılar. E, bu projeyi dediğim gibi önemsiyorum. Çok önemli bir proje. Yeri geldiğinde e, yargıda e, yapılacak değişikliklerde hukuki, hukuki anlamda e, avukatlarımızdan e, tecrübe anlamında e, eğitim söyleşi gibi eğitim e, panellerimiz, seminerlerimiz de olacak. E, ben tekrar kendilerine yeni görevlerinde başarılar diliyorum. E, bu projelerinden dolayı, desteklerinden dolayı tüm arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum.